Bir de hani dün ayrı konuşmayan, bugün ayrı konuşmayan, hep ilkeli olan adam olarak da kendimi örnek gösteriyorum.
Bolu Belediye Meclisi'nde H D P ve Selahattin Demirtaş polemiği yaşandı.
Selahattin Demirtaş'tan umutlu olmak istiyorum dedim.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a Selahattin Demirtaş için söylediği ondan umutlu olmak istiyorum ifadesi hatırlatıldı. Özcan konuya bir kere daha değinerek Demirtaş için düşüncelerini anlattı. Özcan, Demirtaş'ın son yaptığı açıklamayı örnek gösterdi.
Selahattin Demirtaş yedi Haziran öncesine kadar dün beni gene hayal kırıklığına uğrattı. Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen bir adamdı. Oyu alınca baktı bu iş siyasetli olabilir. P K K denen örgüt demeye başladı. İmralı tutanaklarını okudum. Ha bunu dedim, Öcalan'la falan arası çok kötü. Kandil'le arası çok kötü. Barış diyor sürekli. Daha iki hafta önce cezaevinden örgüt silahı devlete sopa olarak göstermesin diye açıklama yapmış. Bir umutlandım. Bu adam gerçekten barıştan yana mı diye. E, dün gene bir açıklama yapmış. Bu işin muhatabı şeydir demiş, Öcalan'dır demiş bir, bir muhatabı. Kestim ondan da umudumu. Ya ben olmasını isterdim dedim. Yani bir H D P'li çıkıp P K K terör örgüttür, lanetliyorum. P K K silahını derhal bırakmalıdır desin, gidip onun alnından öperim, elinden öperim. Ben böyle bir vatanseverim.
Özcan, H D P il başkanı hakkında argo bir konuşma yaptı.
Lan benim H D P ile ne işim olur ya? Ya bana bakıp bunu söylüyorsunuz ya. Ben bu adamların bir tanesiyle selamlaşmışlığım yok ya. Sen nerede? Hangi H D P'li bana oy versin ya? Hangi? Yani onun kafası çalışmıyordur. O salak zaten il başkanıysa ve bana oy verdiyse kendini bir sorgulasın.